her yerden bir şey <laughs> <mi var>? <gülüyor> <gülüyor> çok değişik bir contentle beraberiz. Youtube Türkiye'de gördüyseniz yerin beni sikin. <laughs> Sikilmemiş göt görünce tolu öğren fanları. Bugün arkadaşlar TikTok'un konuya çok erken girdin. Aptal ton. Sosyal mecraların Sesin nasıl? Oğlum sesim inanılmaz seksi sen ne amına Sabahları yoğurt mu <laughs> Yoğurt değil neydi onun Yumurta <laughs> Ne mal adamsın yumurtayı nasıl unutabilirsin abi? Bugün sosyal medyanın <laughs> göt deliğine giriyoruz Sosyal mecranın Oğlum, göt deliğine <laughs> Lan tiktoklar. Bugün tiktoklar izleyeceğiz Bu arada tiktoklar şey olacak Mirror, mirror Mimari <gülüyor> gidildi <gülüyor> Twitter'da no context tiktok Deep web tiktok sayfaları Bu <laughs> <Şu> şekilde bunlar <laughs> Senin ben dilini sikil bu dil ha bak sikerim sizi. <laughs> Amına korum Türkçe sadece Türkiye'nin benim dilim bu. <laughs> İlk sayfanın TikTok'larını oh, birazcık Allah, izleyeceğim. Allah. 10 dakika oldu lan kapatırız. Para kazanma. Gündem bugün saat şöyle göstermek istiyorum. Senin video 10 dakika yapsa çok kral hareketmiş be. 29 Ocak. Hadi boş ver günü boş. Kediye yapılan şiddet hayır. Bunun ensesinden tutmuşlar. Saygı değer kedi sever kızlar. <laughs> kedi sever, kedi sever kızlar. <laughs> diyor ki tell me that you are extremely wealthy without telling extreme. Ne diyor abi orada? Çok zengin o. Oğlum ha. tersinden okuyamıyorum <laughs> beni. İzin ver. İzin ver bana. Abi tell me diyor. Le Arada ha ben doğru. let mi okurum? Ben düz okurum let bunu. Mi diyeyim, tersi let me diyor. Bunu let <laughs> me Bana söyle <laughs> Extremely. Bura bende yok. Without diyor. Söylemedim. Tamam tamam. Dep İnandım ya sektir gidiyor. Kamera mı? Tala! Lan kamera var ya. He tamam. Tala gelme gelme. Kamera yukarı al diyormuş. Tamam tamam. Gelme gelme. Gelmesin mi? Yok yok. Ne? Çok zengin o ha çok zengin olduğunu söylemeden çok zengin olduğunuzu anlatın arkadaşlar tabi bunu İngilizce bilmeyecek kadar mal var mı? Mar. Kızın da söyledi. Esko var Esko oradan. Siktir edin. bu TikTok. <laughs> Eğlenmeye girmedim ki utanmaya girdim ama. Aslında kocaman hiç miniş değil. <laughs> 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 <Abi, abi. gülüyor> Devam edelim. eğlenme dalga mı geçiyorsun? <laughs> Oğlum biz buraya eğlen dalga geç. Ha ha amına koyayım ha. Canım biz ne zaman evleneceğiz? elimi, <laughs> elimi götüme sokasım geldi onu gördün mü? O kadar güzel bir düğün yapacağız ki. Peki ben oynar mıyım? Ben bu benim masum değil. Bir saat bir şu çekmeye çalışıyorum. Tabii hiç oturmayacağım. Mesaj geldi. tamam canım, ben seni bekliyorum. Ne zaman gelirsin? Ay nikah için çok güzel bir evim, sağ olun. Sizi görecek mi? Bay bay. Yok yok izle. Işte. Ne <laughs> yapıyorsun bırak. Chat drop diyor var mı bir şey? Var. Ufak bir girdi abi. Geçti mi? Ben de hala donuk F5 atıyorum. O bende ben normal. Bende normal şu an. Gözlerini aç kapa yapsın herhalde. Normal. Chat bir yenile menle bir şey yapsana. <gülüyor> <gülüyor> yenile menle yap yenile. Abi onun çözümünü bulduk Abi, biz. Drop ama. gitti diyorsun gidiyor bak be. Bak beni duymuyorlar bekle ben onu çözeyim şimdi hemen. Abi kaç yaşında adamsın? <laughs> ya geri zekalı. Anlaşmaya çalışıyorum insanlarla <laughs> ben. Geçti mi? Tamam. Tamam okey. Beni duymuyoruz ya. Buradan hemen bir, bir kare görürsünüz belki. Anladın oradan. Hemen nasıl çözdüm ama. Dur ne oldu ya oğlum? Konseptten koptum. Ya, ya şu mouse'unu çek Dolunay. Bir saattir ben çekmeye çalışıyorum mouse'umu ya. Yerim, sağ Hadi görüşürüz bay bay. Bu kız düğüne niye bir aldı? Ne yapıyorsun? <laughs> bırak. aaa Aa çocukları Bunu izlemiştik. <laughs> Bunu izlemiştik de ben izlememiş rol yapıyorum. Devam. Nasıl lan. Siz kimsiniz lan? Doluyor lan. Ananı sikeyim. Bu ne lan? çatoda var lan. Harbiden ha. Chato? Lan. Abi senin o benim değil. Ha. Evet, tamam tamam. Devam. Tamam Momo tamam. oğlum herkes doluyor onlarda. Troll <laughs> yapıyorum. Devam. Nasıl lan. Siz kimsiniz lan? Ya sen yüzü bu yüzden mi chatoda kalıyor? <laughs> <laughs> Parmak atmasıktir. Tüylerime bak. Tüylerime bak. Sen oynamaya geldin. Beni <laughs> beni tameli. Vezalıktay oynuyoruz dedim. Biz kimde doğru. Kameraya hafif bir şeyler fırlat. Şunu geri fırlatayım. <gülüyor> <gülüyor> aa, aa. Bak Ben için giydim. Güzel olmuş muyum? Parmak atmasıktir. Tüylerime bak. Tüylerime bak. Sana oynamaya geldim Ne beni tamam mı? Ne biz kimde doğru? Kamerayı hafif bir şeyler fırlat. Şunu geri fırlatayım. Şu ana bağlantı koptu. Basit. Şuradan <laughs> bakayım mı? Selamünaleyküm. Evet yine gidik şu an drop. Geliyor muyuz? Geliyoruz gibi. Geldik. Geldik gibi. Hemen hallediyorum. O şey bitti herhalde. Alma alma. Çato. Çato. Abi bir saniye ablamla konuşuyorum. Almayın almayın süper almayın almayın. Süper alınık zaten galiba. Upload atmış veriyormuş. Tamam düzeldi düzeldi. Geçti mi lan? Ha? <laughs> Onu ne olduğunu, Ne güzel yazdım lan. Ha geldik geldik. Tamam tamam olur öyle şeyler. Olur öyle kötü düşünmeyin ama. Yani. Tamam tamam.

Bu tamam seni tamam. diyor? Bir, an, bir, an, tamam. bir dinle bir dinle. Bak eğer bu senin keşfetimdeyse diyor sen tamam, zengin. Tamam. Ya bir, bir dur bir dur. Bir Zen dur. Zen sen diyor, zengin sen ee... zengin. Tamam, tamam. Ya bir, bir dur. An, dur. Zengin erotik erotik <laughs> mi rahat? El zengin el ele kız TikTok'a eriştin diyor. Bu nasıl? Sıcak diye biliyorum. Tam anlamadım. Tam anlamam ama. Erotik kızla oynayabilirsin gibi bir şey attık. Keşfettine düştü Allah, söylüyor. Allah, Allah. Öyle diyor oğlum. Aynen, ben aynen. Ben... Şey demiyor mu? <laughs> ceviz EF diyor. For your pitch demek değil mi? Hayır. <laughs> şey fan your pitch. Hayır oğlum bu şey keşfet keşfet. Abi, bu, var. bu senin keşfettine düştüyse diyor. Sen eriştin diyor. Ceviz şey. Ceviz Ceviz diyor. <laughs> ya şey bu. Ben bir abi, ceviz gavur. Gülhane Parkı'nda abi. Gavur diyor. E, erotik evet. kız diyor, tiktok diyor. At göl tiktokuna eriştin diyor. Gerisini evet. anlamadım da Yahudi sıcak evet. kızları anladım. Ben daha iyi gireceğim. Oh fuck. Get, get, fuck. Ha bu çocuk da İranlı galiba, Müslüm. Ya komik değil ama gömmüş buradaki buradaki İran. Bu İran bayrağı mı, Suriye bayrağı mı? Ne bayrağı? İran değil mi? Suriye'de değil mi? Irak'ta değil. Arap bayrağı yazalım. Tek tek Aa bu. <gülüyor> Aa bu neymiş? Arap isyanı bayrağıymış. Arap isyanı bayrağı mı lan o? Aa isyan ediyor lan. Adamı niye ezan <laughs> okuyor diyor Adamı dövüyor adam kelime-i şehadet götürüyor ezan okunuyor diye bir daha. Adamı <laughs> niye dövdün oğlum? <laughs> Adamı niye dövdün? Ya işte arkadaşlar burada dönmüş Arap bayrağı dönmüş. Burada bir daha Arapça bir şeyler. Burada bir şeyler anlatırken Arap bayrağını bir daha gösteriyor. Oh shit oh fuck. Çok komik amına. Sen beni neden istemiyor lan? <laughs> Sen Ya bunu bıraktım. Çocuk taklidini böyle kullanıp tatlı olan kızlar var ya şeyde TikTok'ta. TikTok. Ben İngilizce konuştuğum için. Tik yani. Bu arada, bu arada o TikTok değil ha. TikTok. Hiçbir yerde tik inanmayın bak tik bekle. O TikTok değil bu arada. Ben ne diyecektim? Çocuk taklidi kullanan. TikTok. TikTok, TikTok. piç gülme TikTok. Doğrusu TikTok. Bekle. Evet, evet. Tam TikTok'a ne diyecektim? Aynen, sen? aynen. Bekle. Aynen, aynen oku Tik tok. Aynen. Aa lan Rusya. Aynen ya. aynen. Tik tok. Ha? Tik tok. Aa lan mal mısın oğlum? <laughs> Hayır. Ağla diyor lan. Dinle bak bir daha Aa, dinle. Bak <laughs> dinle. Tik tok. Tik tok. <laughs> Tik tok. Tik <laughs> tok. Ana, you know Tik tok. <laughs> Aman ne gibi Tik tok diyorlardı buna? E sen ne diyecektin? Veres Kim bunu tik tak diyordu şey ya. Tik tak. Aa siktiler tik tek ne? İrlandaca. İrlandaca ses yok ya. Norveççe. Aa abi Rusçada Tik Tak. Aa burada TikTok diyor ya. TikTok. Rusçada Tik Tak diyordu. Bir dakika. TikTok English. Ha how to pronounce Ya bu değil dur. TikTok. Pronounce çık. Oğlum tik tak. Allah belamı versin tik tak ya. Evet evet. Evet evet. Hı hı. Ya kesin. Aynen, aynen aynen. Aynen aynen. Siz anlamıyorsunuz. Sizin İngilizce yetmedi. Aynen aynen abi aynen. Telif yemem ya. Allah'ım bu harbiden telif <laughs> yiyeceğim gibi duruyor. Bakalım. sokaktan geçen biri niye ona vurur? Nerede gördünüz böyle senaryo? Amına koyma 10 metre geniş alıyor geçen insanlar. Bunlar gidiyor vuruyor. Dalga mı geçiyorlar bunlar? <laughs> Aa eldivenleri veriyor. taşı diyor gel diyor. Lan böyle iş. Hiç... Çalış, çalış. Bıraktım. YouTube'u bıraktım. Şuna başlıyorum. <laughs> <laughs> dur amına koyayım. Çalışıp para kazanmayı <gülüyor> üretiyor. Oo, <laughs> oh. yatamdaki gül. Bir dur amına koyayım. de bıraktı. Enayi. <laughs> Tonay <Entonlemi> mısın <abi. gülüyor> Bir ay sonra. <gülüyor> <gülüyor> Aa adam işe girmiş. Buna çalışmayı öğretmiş. Nasıl çalışacağını damacana taşıdı 100 lira enayim al. <laughs> Ülkelere göre tek part kaç dakika sürüyor? Tek part kaç dakika? Ülkelere göre tek part kaç dakika sürüyor? 3-4 kere okudum. İngilizcem kötü. Ya İngilizce ne alakası orada ortalama... Amerika ortalama Amerika ortalama yeri var. Ya oğlum dakika. Avrupa ortalama do... Avrupa 300 dakika. <laughs> Tabii. Türkiye ortalama 10 Anasının Bu sikiş süresi ben Şimdi <laughs> <yerine> sen şeyler <laughs> 16 15 dakikası ikna etmez <laughs> <laughs> Şey, göreceğiz mi amına? Genetik miraslardan fazlası olduğumuzu hatırlamaya. <gülüyor> <gülüyor> bak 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 bak. Oo. o gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Ne afiyet olsun. <laughs> afiyet olsun dayı. Oo sizde yarram. Oo <laughs> <laughs> denizli izler. <izleyiciler. gülüyor> Bu dayı bir dokma Siz de yarram. Oğlum. <laughs> Çileye benziyor lan kız. Ramazan paketi geldi ama. <laughs> Ramazan hep. Ona ne deniyor? Ya tonla ne cahil adamsın. İngilizcesini biliyorsun. Package. Merhabalar. <laughs> Merhaba hocam. Erzak, erzak paketi. Oğlum inanılmaz geç aklına geldi. Aptal tonlu. Ama İngilizcesini biliyorsun. Packet. Arkaya biraz <laughs> güzel bir telifsiz <laughs> müzik koy. <laughs> you never gonna make it. <laughs> Kör olacak amına koyayım. Bari yüzü gülürüm <görürüm>, amına koyayım. <laughs> Bunu böyle götürüp bakkala satması yok mu amına koyayım? <laughs> <laughs> Eğlenmeyi biliyorsun. Allah senden razı olsun. Senden de hocam. Bak görüyorsun ne kadar yükseklikte çalışıyoruz. Burası tam 25. kat. Kolay gelsin dayıcım. Görüyorsun işte arkadaşlar. Bir beğeni çok görmüş. Amına Senin de kalbine tak dedi mi? İyi günler. Hoş geldiniz. Ne oldu oğlum? Bir dakikanızı alacağım. Sisteme giriş yapıyorum şu an. Müziği başlatın. Hepsini dans ettireceğim. Allah! Ananı sikim tüylerim. Oğlum bölme ya? Çok iyi. Nasıl duruyor o para? Ne yapacaksın? Bu yandaki de ne gerek var ama? Aynısını yapmışsın dayı böyle bir tiktok yak yandı. birazcık ben araba bir çalıntı gibi geldi haber. Hüseyi başla. Oy ne oluyor ne oluyor? Hepsini dans ettireceğim. <laughs> Arkadaşlar insanlar evinde dans edebilir bunları <laughs> Mike Tyson ne dedi? Mike Tyson ne dedi? İzle i̇şte videoyu. <laughs> Bunun aynısını çektim ha. Caner. <laughs> ya efendim efendim. Caner hatırlatma hatırlat bana bu contenti <laughs> Efendim. efendim. TikTok'a video. Canerime dokunmayın. Canerle. Yo yo ben önce yıpratacağım sen. Bu çocuk Mike Tyson ne dediydi? Ben bir yıl garımı <laughs> <laughs> Ay ya tam üstüne de yemekte <laughs> ekranı ıpıslak şu an. Şey, Kusuyordum vallahi kusuyorum ya. <laughs> Adeta ya yatırırlar sikiyorlar ama bu da fena yumruk atıyordu. Çek töv tamam, amına koyayım. Löv vur vur. Amına koyayım okçular niceler. Sura at Sabır ver bana. Allah Allah. yükselişimi izlesin. Devam. Eray. Ona. <laughs> Eray ne yapıyorsun? Eray piçe başa. <laughs> İşedikten sonra. Abi. Bunun aynısını Eray'a Eray yaptırmadım mı? Eray Bey buyurun aşağı. Eray Bey. <laughs> Kazıtmak lazım ilk önce. Olduğu kadar. Eray Bey aşağı. Eray yapsın diyenler. Eray bunun aynısını yapsın diyenler. Aha, yeni içeriğim seçtik Eray yapsın. Valla Eray yapsın yeni KONTEMP Eray yapsın yani. Valla bak chatleri istiyor ha. Eray, Eray Bey abi. buyurun. Eray Bey buyurun. Yeni kontent var. Hı hı. Bak buraya <laughs> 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 var ya baksana. Eray Bey. Bu koca dünyanın tepesine mi çıkacak? Çıktıktan sonra. Anladın anladı erkekleri anladı. <laughs> beyaz atmak istiyorsan izle. İzliyorum. Sinyal, çamaşır ebenin amı. <laughs> ebenin amı. Sağa baktım kahpeler, sola baktım maddeler. Kusura bakma matmazel. Burada herkes müptezel. Aykün mü dayı? 2, 4, 6. Şu video için nasıl 7 kişi bulmuşlar? Biz halı sahaya 3 <laughs> kişi bulamıyoruz. Gideceğiz antrenman yapacağız. Adamlar şu videoya 7 kişi bu. dalga mı geçti küçük Mesut Özil. Şundan bahsediyor arkadaşlar. Anlamayanlar varsa. Şuradakinden. Biz de böyle Hı? izle. Oğlum! Wow! Oğ! <laughs> adam adamı Lan adamın çükürü adam adamı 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 adam. kendi kafamı koyuyorum. Amına koyayım böyle biliyorum. Fatih sen de bir Yaz. Ya şu 28 yaşında geçtim 29'a geleceğim. Kafama çükle vurdular ya ya ben bu yayınlara bu yüzden başlamadım ya. ya, ya ben uyandık çarmak vallahi ensemi kaşıyorum şu an. Mesut Özil'e çüküre dayak yerim az önce ya. Ağlama aldın ağlama. Bir iki tane videosunu izliyoruz sonra siktirip gidiyoruz. En epik tiktokçularından biri. O dedi şişmanları ben dedi kaslıyım Video bitti Ben diyorum ne zaman bitecek bu ne? <gülüyor> <gülüyor> Ayrı bakıyorum ben ne zaman bitecek. <laughs> <laughs> Mezar taşı mı lan o? adamda maske var bunlarda maske İnsanlık vücutta değildir kalpte de only good hearted people can help you biz obelix believe me <laughs> Orası bir çocuğu. <laughs> ah, ah. en epik video. Son videomuzdur. Kapanış videomuzdur. <laughs> en epik video. Sikerim ben az. Gülme. Ses. Ses denemesi sesim gayet iyi lan. Değil <laughs> mi lan? Alo. Sesim çok iyi. Abi yankı var. Abi yok. Sikerim. Ünal sorma. Ben de buna denk geldim valla. <laughs> Chat isteri. Bu arada benle aynı anda kalkıp dans ettiyseniz Adamsın. Evinizde en az bir Android telefon varsa ve beğendi, evinizde çatal <laughs> varsa yarramiyi. Lan oğlum ne biçim vuruyor? <laughs> make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You think different and you must think you're gonna hit it but you just don't get it. It's impossible. bir tane şerif Çok iyi bu sonu diyor. Oğlum ne sana atıyor. çok iyiymiş ya. Ha? Ha? Sen bir şef de söylüyor bu. Ee, Siktir et boş <laughs> Salak. nereden Bizim... ünlü olduğunu biliyor musun? Aynen. Nereden? E, aa bu olayı biliyor mu Madem açtın önce bunu konuşalım. Biliyorum ya. Bana salladığınız platformda. Bu ablanın adı ne? Ece Ronay. Bir karpuz karpuz abla Chat siz biliyor musun? <laughs> karpuz mu? Ne karpuz lan? Karpuz, karpuz şarkısı oluyor. var bilmiyor musun? Yoo.